Çek dedi. Bak İbrahim elini çek. Bana hareket etme. Dikkat et çek. Sen kimsin? Hayır itme dedi.
Ha, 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 ha. Şuna bak, şuna bak neler yapıyor. Yala, yazıklar olsun size. Bak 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 bak. Yalandan yalandan. Hep yalan. Yapma, hep yalan yapıyorsun. Abi sen sakin ol, sen sakin ol. Abi sen sakin ol. Saldırmıyorlar, bir saldırması.
Polis!
Hiç de saldırmıyorlar.
Polis!
Hiç saldırmıyorlar.
Saldırıyorlar!
Görüyorlar. Görüyorlar, görüyorlar. Görüyorlar başkanım. Herkes görüyor. Aynen öyle.
Faruk Bey.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu yapılan doğru mu bana?
Size bir şey yapılmadı. Size bir şey yapılmadı. Size bir şey yapılmadı. Tertemiz attınız.
Ya bırak! Şov yapma!
Şov yapma.
Şovu yapan kim ya?
Vallahi şov. Başka bir şey yok.
Yapan kim ya? Şov yapma!
Ya herkese şey yapma. Ha, ya kapat kapat. Herkes görüyor. Herkes